Herkese iyi akşamlar. Ben Umut Partisi Genel Başkanı Abdulkadir Bozkurt. Öncelikle videomuzu izleyen tüm halkımıza saygı, sevgi ve muhabbetlerimi sunuyorum. Maalesef ülke olarak çok zor günlerden geçiyoruz. Hatta korkum o ki ileriki dönemdeki sıkıntı ve sorun problemler kendini iyiden iyiye hissettirecektir. Maalesef ülke olarak her alanda kutuplaşmış vaziyetteyiz. Her alanda ayrışıyoruz. Halk olarak birbirimizden gün geçtikçe uzaklaşıyoruz. Öncelikle buradan şunu çok açık net bir şekilde belirtmek istiyorum. Tüm siyasi partiler, başta iktidar partisi ve ana muhalefet partileri olmak üzere bizler de dahil, hepimiz elimizi taşın altına koymak durumundayız. Eğer bugün tüm siyasi partilerin, kurulan siyasi partilerin ortak gayesi ülkenin huzuru, milletin geleceği ve refahı ise neden bir araya gelip bir uzlaşı sağlayıp ülkenin tüm sorun ve sıkıntılarını çözmek için mücadele etmiyoruz? İşte birlik ve beraberliğimizin de halka yansıyabilmesi için bunu başta tüm siyasi parti liderlerinin yapması gerekmektedir. Biz Umut Partisi olarak her daim mağdur ve mazlumların yanında olacağımızı söylemiştik. Bugün de elimizi halkımızın geleceği, çocuklarımızın yarınları için, milletimizin huzur ve refahı için elimizi taşın altına koymaya her daim hazırız. Maalesef ülkemizde öyle bir dönem yaşıyoruz ki iç ve dış küresel güçler boş durmuyorlar. Bizi her alanda yıllardır sağ sol, Kürt Türk, Alevi Sünni, din ve mezhep üzerinden ayrıştırarak hep kutuplaştırdılar. Daha vahimi artık kutuplaştırmayı biz halk olarak alışkanlık haline getirdik. Şimdi aslında bugün ülkemizde yaşarken yapmış olduğumuz hataların hepsinin bedelini ileride çocuklarımızın ödeyeceğinin çok iyi bir şekilde farkına varmamız lazım. Türk milletinin demokrasi ve özgürlüğü hiçbir zaman pazarlık konusu olamaz. Kimsenin de Türk milletinin demokrasi ve özgürlüğünü pazarlık konusu yapmaya da gücü yetmez. Bugünler elbette geçecektir. Milletimiz birlik ve beraberlik içerisinde neme lazım düşüncesinden kurtularak bu işlerin tamamen üstesinden gelebileceğini düşünüyorum. Buradan videomuzu izleyen tüm halkımıza saygı, sevgi ve muhabbetlerimi sunuyorum. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.